Maalesef engelli vatandaşlarımız insanca yaşayamıyor. Şu an engelli vatandaşlarımıza bin yedi yüz otuz sekiz lira aylık veriyorlar. Bu parayla engelli vatandaşımız ev kirasını mı versin, elektrik su mu ödesin, yoksa bir aylık mutfak masrafını mı görsün? Dolayısıyla engelli vatandaşlarımızın maaşının güncellenmesi gerekiyor. Hükümet bunu derhal yapmalı. Yani şu an itibariyle engelli vatandaşlarımızın önündeki en büyük engel A K P hükümeti. Neden? Çünkü engelli vatandaşlarımızı açlığa mahkum etmiş durumda. Ne soranı var, ne geleni var, ne gideni var. Bir diğer mesele engelli vatandaşlarımızın çalışma kontenjanları. Özel sektörde yüzde üç, kamuda yüzde dört. Ne olur bu? Engelli vatandaşlarımızın bu çalışma kontenjan sayısının arttırılması gerekiyor. Çünkü şu an, e, engelli vatandaşlarımız için açılan sınavlara yüz binlerce engelli vatandaşımız başvuruyor ama alım sayısı maalesef yüzde üçlerde, yüzde dörtlerde kalıyor. Bir diğer mesele, engelli vatandaşlarımız hastanelere gidemiyor. Neden gidemiyor? Çünkü ek ücret, tedavi ücreti talep ediliyor ve ilaçlarından da ek paralar alınıyor. Engelli vatandaşlarımızdan hastanelerde ek ücret, tedavi ücreti alınmasın, ilaçlarından da ücret alınmasın.